Cevizin yaprağı dal arasında, güzeli severler bağ arasında, bağ arasında.
Ver arasında.
Üç beş güzel bir araya gelmişler. Benim sevdiceğim yok arasında, yok arasında. Evlerinin önü
Zerdali Zerdali.
zerdali dalı, pencereden gördüm kınalı eli, o nazlı yari.
Şiir oku sen de.
Benim sevdiceğim tomurcak gülü, sensiz odalara giremez oldum, yatamaz oldum.
Melahat Hanım hakikaten bir şiir okuyun ya.
Sensiz lokmaları
Bir şiir okuyun sonra.
Evet.
yiyemez oldum, yutamaz oldum.
Çek.
Katladım, katladım, katladım. Senin için, benim için, bizim için katladım. Çocuklar için, özgürlük için, gelecek için de, barış içinde bir dünya için. Renk renk kağıtlardan 1000 tane turna kuşu katladım. Katladıkça umutlandım.
Her birinin kanatlarına sağlık, mutluluk, barış, özgürlük, adalet yazıp bin turna kuşu dileği ile uçurdum gökyüzüne. Esen rüzgarlar götürsün, yağan yağmurlarla bolluk, bereket damla damla dökülsün yeryüzüne. Sevgiyle, özlemle bin tane turna kuşu sakladım. Her birinin içine umutlarımı, hayallerimi yazıp uçurdum gökyüzüne. Bin turna kuşu dileğiyle.
Aman aman nazlı da yarim yine yine geldi aklıma. Nazlı da yarim yine yine geldi aklıma. Nasıl edeyim başımdaki sevdaya, aman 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 dostlar, yoldan geldim yorgunam. Ortada boylu bir güzele vurgunam. Bizim bağa gider iken serhaya aman aman çektiler kolumdan beni tenhaya. Nasıl edeyim başımdaki sevdaya, aman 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 dostlar, kabirde bana dar gelir. Şu gençlikte ölüm de bana zor gelir.
Derneği 30 Kasım Cumartesi günü Denizli Atatürkçü Düşünce Derneği Muammer Aksoy Salonu'nda muhteşem bir etkinlik yaptı.
Amphitheater
Bu etkinliğin devamı bugünkü geziyle taçlandı. Bugünkü geziyi
is only happened this arena, not the other.
bize sağlayan başta Devrim Alkaya hocamız, Denizli temsilcimiz Feyzi Geyik ve Denizli Belediyesi'nden bize araç tahsis eden
These are original, but the rest of them is imitation.
yetkililere teşekkür ediyorum. Bu toplantıya, bu geziye katılan arkadaşları kutluyorum.
Yes, and mostly you see that all the amphitheaters around there is a channels.
Katılmayanlar için de üzüntülerimi dile getiriyorum. Yazı Dükkanı Akademik Etkinlikler Derneği sadece başlangıçta oku, öğren, yaz, öğret
Do you know the channels why they do it? Because when the gladiators fight, so much loss.
ana temasıyla hareket etti ama o kadar hızla, o kadar çağdaş, o kadar kalıcı ve gelişimci biçimde devam etti ki bugün akademik etkinliklerin her alanında müzik,
Even gladiators was fighting gladiators to gladiators, gladiators to lions. Yes, they were having fighting here, and even in Hierapolis amphitheater and this one, where the king and
arkeoloji, spor, her alanda arkadaşlarımızın katkılarıyla yürüyoruz.
the queens were seated there, and in front of it there was a barrier. But always when I go there, people ask me, it's very close by the arena, how maybe we can get injured.
7 yılda 70 yılda alınacak yolu aldık dersem sakın mübalağa ettiğimi, abarttığımı sanmayın.
No, there was a security around.
Ben yönetici olarak işin başında gelişmeleri takip ediyorum.
Yes, there was water passing through, because when they have a blood, maybe fire, you can imagine many things.
Arkadaşlarımın da katkılarını ve gelişmelerini izliyorum.
Because Romans has lots of imagination.
Onların içinden, çoğunun içinden canavar gibi bir yazar, canavar gibi bir müzisyen, canavar gibi bir <coughs> kültür sanat elçisi çıkıyor.
Even, you know the Roman science? Have you heard Roman science? When we have Rome people, everybody thinks on the movies they have a big people.
Bu da Yazı Dükkanı'nın gururu oluyor.
No, they were 1.6 for men, 1.6 for the ladies.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gelmeyenler adına da sizin aracılığınızla sosyal medyada onları Yazı Dükkanı Akademik Etkinlikler Derneği'ne katılmaya davet etmenizi diliyorum.
They were very sharp, but their brain so big. Yes, even still we are using their numbers.
Teşekkür ederim.
That's